Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bu videoda yine PWM kullanarak bir takım şeyler yapmaya çalışacağız. Bunlardan bir tanesi, burada görüyorsunuz biraz kablo yoğunluğu var. Bir motorumuz var. Doğru akım motoru. L298 sürücümüz var. Ve iki tane de dokunmatik anahtarımız var. Yapmaya çalışacağımız şey şöyle. Dokunmatik anahtarlardan birisine bastığımızda motor bir tarafa doğru hızlanacak. Diğerine bastığımızda ise ya önce yavaşlayacak, sonra diğer tarafa doğru dönmeye başlayacak. İsterseniz şunu hemen göstereyim. Şöyle. Birine basıyorum. Sonra diğerine basıyorum. Dönmeye devam ediyor. Yavaşlatayım. Yavaşlatayım. Diğer tarafa gitsin. Evet. Gözüküyor mu bilmiyorum bu arada. Yavaşlatayım şimdi. Diğer tarafa dönsün. Evet. Bunu beğendiyseniz şimdi bunun nasıl yapıldığına bir bakalım. Haydi buyurun. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi devrenin yapısına bir bakalım. Neyi nereye bağlamışız en azından onu görmek açısından. Şimdi dokunmatik anahtarlarımızı görüyorsunuz sağlı sollu. Dokunmatik anahtarların kendi beslemeleri var. Bu beslemeleri burada breadboard üzerinde artı 5 volt ve GND bağlantılarını yaparak işte kırmızı ve mavi bağlantılar görüyorsunuz. Diğer sinyal uçları ise ya da okuma yapacağımız uçlar ise 2 ve 3 numaralı pinlere bağlanmış. Burada turkuaz renkli ve koyu sarı renkle gördüğünüz yerler sağ tarafta bulunuyor tabi bu dokunmatik anahtarlar. Diğer taraftan beslemesine bakalım. Normalde bizim artı 5 volt ve GND bağlantımız yukarıda sol taraftan işte normal standart 5 volt ve kırmızı ve mavi hatlara bağlanmış. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi bağlantı yaptığımız bir ekstra güç kaynağı. Bu L298 sürücü devremizi artı 12 şeklinde bir girişi var. Bu giriş üzerinden harici bir gerilim kaynağı bağlanmış. Siz buraya pil, 9 voltluk pil de bağlayabilirsiniz. Buraya 12 volt yazıyor olmasına rağmen 5 voltla 12 volt arasındaki gerilimlerde çok stabil çalıştığını ben gördüm. Katalog değerleri farklı olabilir. Yani katalog değerleri daha yüksek gerilimler gösteriyordur büyük ihtimalle. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bir de püf noktasından bahsetmek istiyorum. Harici kullanılan gerilim kaynaklarının ground bağlantıları mutlaka Arduino'nun ground bağlantısıyla bağlı olması gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde devrenizin çalıştığını görmeyeceksinizdir ya da çalışmayacaktır ya da stabil çalışmayacaktır.
Burada devrenin geri kalan kısmında Arduino'nun 5 ve 6 numaralı pinlerinin L298'in PWM girişlerine, yani sağ motorun PWM girişlerine bağlı olduğunu görüyoruz. Şimdi L298 ile ilgili kısa da bilgi vermek gerekirse burada iki tane farklı motor bağlayabiliyoruz. Bunların hız ayarlarını da yapabiliyoruz. Buradaki sağ tarafında, yani aşağı bizim resme baktığımızda sağ aşağıda görülen kısımları L298'in motorlarının PWM giriş kısımları. Bunları işte devreyi yaparken daha net göreceğiz. Bunlardan verilen PWM girişlerine göre motorların hızı ve yönü ayarlanabiliyor. Motor, tek motor bağladık. Sağ tarafına bağladık bu motoru. Bu da DC motor bildiğiniz üzere. DC motorun hız ayarını bizim dokunmatik anahtarlarla şimdi yapacağız. İsterseniz kodlama kısmına başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik en önemli yere, yani işin kodlamasına. En baş satırı görüyorsunuz. İlk satırda int deg diye bir değişken oluşturulmuş. Bu değişken sıfıra eşitlenmiş. Aynen yanında da bir tane sağ ve sol diye iki tane değişken daha oluşturmuş. Bunların tamamı integer değerler, yani tam sayı değerler. Sağ 5 numara, 5 numara olacak. Solsa 6 numara olacak. Ardından başka değişken tanımlaması, bu 3 değişkenin haricinde başka bir değişken tanımlaması yok. Sonra void setup'a geliyoruz. Void setup'ta bu girişler tanımlanıyor. Input pull-up'larla birlikte. Çünkü yukarı çekme dirençleri kullandığımız zaman her zaman daha stabil değerler okuyabiliyoruz. Gerçi dokunmatik anahtarlarda kendi üzerinde pull-up değerler, dirençleri var ama olsun, yine de böyle bir sigortalı kullanım istedim. Sonra sağ ve sol pinlerini output olarak tanımladım. Çünkü bunlar bizim PWM çıkışlarımız olacak. Daha sonra void loop kısmına gelince, void loop kısmını biraz daha ayrıntılı anlatmak istiyorum. İki tane değişkenimiz var. İki tane okuduğumuz, digital read ile okuduğumuz değerler var. Bunlar 2 ve 3. Birisini doc 1, yani dokunmatik 1 diye tanımladık. Daha akılda kalıcı, daha anlamlı olsun diye. Bunu 2 numaralı pine bağlamış olduk. Dokunmatik 2 ise, doc 2 ise 3 numaralı pine bağlamış olduk. Deminki devre şeklinden de hatırlayacaksınız. 2 ve 3 numaradaydı. Ardından if yapılarına bakıyoruz. If yapıları önemli. Daha doğrusu bu devredeki en önemli yer burası diyebiliriz. If doc 1 eşittir 0 ise, yani dokunmatik anahtara dokunulmuş ise deg değerini Dokunduğumuzu varsayıyoruz ve deg değerini bir artırmasını istiyoruz. Eğer dokunulmuşsa deg değerini bir artır ve 10 milisaniye bekle. Şimdi neden 10 milisaniye bekle gibi bir ifade kullandık? Çünkü biliyorsunuz Arduino çok yüksek işlem hızına sahip. Bu işlem hızına biz <laughs> yani gözle göremeyeceğimiz kadar hızlı. Biz buna dokunduğumuz an inanılmaz yüksek sayı değerlerine çıkıyor. Bu sayı değerlerine çıkmasını biraz daha yavaşlatmak için delay 10 gibi bir ifade kullanıyoruz. Bu dog 1'de. Dog 2'ye bastığımızda da yine aynı durum geçerli. Dog 2'ye bastığımızda da bu sefer deg değeri bir değer, yani 1 eksilsin. Yukarıda artılsın, artırılsındı. Burada eksilsin şeklinde, yani kaçsa değeri, mesela 100 ise eksiltilecek, 99 yapacak, 98 yapacak. Her 10 milisaniyede bir yapacak tabii bunu, yani ister istemez beklemesi gerekiyor. Fakat burada eklenmesi gereken de bir de şu var. Bizim değerimiz eksi PWM değeri göndermeyeceği için biz bu eksi PWM eksiyle çarparak ne yapacağız? Artı değere dönüştüreceğiz. Yani burada küçük bir matematiksel işlem yapıyoruz. Tekrar ediyorum. Bizim değerimiz eğer sıfırın altındaysa, sıfırdan küçük ya da eşitse bu değeri eksi değerle çarpıp PWM olarak sağ PWM'e gönderiyoruz. Yani sağ PWM dedim, 5 numaralı PWM'e. Burada küçük bir hata yapmışız. Buraya sağ demeyeceğiz, sol diyeceğiz. Evet. Eğer deg değişkenimiz sıfırın üstündeyse, sıfıra eşit ya da üstündeyse, eşit demeyelim. Tamam, bir yukarıda eşit demiştik. Sıfırın üstünde bir değerse sol PWM'in sol tarafa, yani 6 numaralı pine deg değişkenini göndersin. Yani kaça kadar? İşte 255'e kadar, biliyorsunuz PWM'ler 255'e kadar. Peki burada şöyle bir sıkıntı var. Değerlerimiz eğer eksi 255'in ya da artı 255'in üstüne çıkarsa, eksi 255'in de altına inerse buraya bir if değişkeni daha koyduk. Dedik ki if deg eğer eksi deg değişkeni eksi 255'in altındaysa, yani eksi 256, eksi 257 gibi değerler olmuşsa veya şu şeyi de mantıksal işaretçileri de bir ara program yapıp anlatacağım size videoda. Ve ve veya işlemleri ya da değil işlemlerini size anlatmak gerekiyor. Burada veya bildiğiniz gibi herhangi bir durumun gerçekleşmesi durumunda, yani deg değişkeninin eksi 255'in altında olması veya deg değişkeninin 255'in olması durumunda deg değişkeninin sıfıra eşitle anlamına geliyor. Yani buradan özetle şu bütün if'lerden çıkartacağımız sonuç, Eğer bir tuşa dokunulmuşsa sağ ya da soldaki tuşa fark etmez. Deg değişkeni değiştir. Sağ tarafa dokunmuşsak eğer, yani göreceli olarak bir taraftakine dokunmuşsak artırsın. Diğer tarafına dokunmuşsak eksiltsin. Artıran ya da eksilten değeri eksinin altına, yani bu değer o kadar fazla eksilsin ki sıfırın altına düşmüş ise bunun değerini tersle, yani eksiği artı yap ve sağ değişkenine gönder. Eğer değişken sıfırın üzerindeyse bu sefer sol değerine değişkeni olduğu gibi gönder. Ve bunların da bir şeyi var, limiti var. Eksi 255 ile artı 255 arasında yap. Hiçbir zaman deg değişkenlerini bu değerlerin üzerine ya da altına indirme. Hep belli değerler arasında olsun. Yazdığımız kodlar umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Kod kısmına biraz es verip devrenin çalışmasını da gördüğümüzde eminim daha iyi anlayacağız. Haydi buyurun. Arkadaşlar devremizin genel itibariyle görüntüsü bu. Motorumuz elimde. Şimdi bağlantılar teker teker anlatmayayım zira çok karışık. Dışarıdan bir elektrik bağlantısı yaptık. O harici giriş bağlantımız, güç kaynağı. İki tane dokunmatik anahtarlar burada. Birisine dokunuyorum. Döndüğünü görebiliyoruz. Diğerine dokunduğum zaman yavaşlıyor. Daha da yavaşlıyor. Çok yavaşladı. İstersek hızlandırabiliyoruz. İstersek yavaşlatabilip hatta diğer tarafa da dönmesini sağlayabiliyoruz. Bu iyi oldu ya. Bu iyi bir oyuncakmış. <laughs> Ben bunu sabaha kadar oynayabilirim. Evet. Evet, belli bir süreden sonra tabii 255'i geçtikten sonra tekrar sıfıra dönüyor. Görüyorsunuz, bu da aynı şekilde eksi 255'i geçince tekrar sıfıra dönüyor. Ve <laughs> böyle sabaha kadar oynayabilirim ben. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle ben biraz daha bununla oynayayım.